Evet, bugün benim için önemli bir gün. Çünkü çocukluğumdan beri aslında televizyonlardan ne yazık ki izleyemediğim, değil mi? Çocukluğumdan beri izleyemedik Orhan abi çünkü bir 20-25 sene aslında televizyonlarda çıkmadı. Sinemalardan izledik. Kasetlerden dinledik. Seni konuk edeceğim bir gün hiç aklıma gelmedi. Çünkü bugün böyle bir iş yapacağım aklıma gelmezdi ama çok teşekkür ediyorum geldiğin için. Çok sağ ol.
Sağ ol. Ben de çok mutluyum. Geldiğim için çok mutluyum. Bir hayli zamandan beri gelmek istiyordum. Kısmet bugün.
Sağ ol abicim. Zaten çok fazla programlara çıkmıyorsun değil mi herhalde?
Doğru. Pek çıkamıyoruz daha doğrusu.
Bizim programa geldin. Yine bizimkine gelirsin bir dahaki sefere. Zaten gitme abi bir yere be.
Başka programa gitmem.
Şey yapma, gitme. İsteyen oluyor mutlaka değil mi? Çık çık diyen oluyor.
Berhudar olsunlar, bir hayli var. Ama
Berhudar da olmasınlar da şey yapma. Gitme abi, ben söyleyeyim. Arkandan konuşuyorlar vallahi. Şey yap, gidenleri biliyorum. Hiç de memnun ayrılmadılar. Açık konuşuyorum ben. Sen yine git. İstersen git. İstersen şimdi kalk git ama ben şimdi dönüp dolaşıp geleceğin yer bizim program yani ben söyleyeyim sana. Yani bizim programa gelir. Açık söyleyeyim.
tabii şimdi bu kadar cümleden sonra gel de git. Mümkün değil.
Evet, sağ olasın. Teşekkür. Öncelikle Orhan abi mi diyelim, Orhan baba mı diyelim? Onu netleştirmek lazım yani. Orhan baba! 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 Baba!
Teşekkür ederim.
Evet.
Bu yıllardan beri gerçekten birkaç nesil
Arkadaşlar. Arkadaşlar Orhan abi konuşuyor.
yok olsun.
Kime geldiniz? Yapmayın.
Yıllardan beri birkaç nesil ile aşağı yukarı beraberiz. Şimdi böyle pırıl pırıl gençlerle, bir süre önceki gençlerle, daha önceki gençlerle.
Evet, yaş kaç oldu Orhan abi?
36 yaşında bu kadar oluyor zaten.
Evet, 36 ama gösteriyorsun 36 iyi yani.
Evet, 36 gösterme.
Evet.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
O bıyıkları kessen 22.
Yok.
Yani bıyık biraz yaşlı gösteriyor ondan herhalde.
Bir kere
Kaşları da kessen 16 zaten yani. Şey yapma, evet. Evet.
tabii biz film icabı çektiğimiz filmlerde mesajımıza uygun olsun diye ne tiplere girdik, neler yapmadık ki. Ayrıca gerekirse sanat için, işimiz için tabii ki bunu memnuniyetle yaparız. Bir ara bıyığımı kesmek istedim, kesemedim.
Ama Orhan abi biz seni bildik bileli hep aynı saç yapısı, hep aynı bıyıklar. Yani hiç bugüne kadar mesela dönem değişti, ben bu dönemde top sakal bırakayım. Efendim daha değişik bir şey saçları ki böyle bir şey yok. Yıllardır kaç sene, 30 senedir böyle herhalde.
Bazı filmlerde top sakal oldum.
Ben doğarken ölmüşüm ve Leyla ile Mecnun'da sakal bırakmıştık.
Top Sakal bıraktığın filmin adı Ben Doğarken Ölmüşüm.
Bir tanesi.
Değil mi? Ama öyle oluyor tabii. Sakalı bırakırsan top, sakal öyle. Ben doğarken ölmüşüm tabii işte.
Sakalı bırakma nedeni de tabii kimliği değişmekti. Bir yandan da çekilen çilenin ifadesiydi. Bıraktık. Bir ara bıyığımı kesmek istedim. Cesaret edemedim. Çünkü Orhan Baba, Orhan abi dediler. Bıyıksız bir Orhan Baba, Orhan abi olamaz. <laughs> Cesaret edemedim.
Doğru, haklısın. Kim taktı bu ismi abi? Orhan Baba, Orhan abi. Halk taktı da neden böyle sesleniyor? Yani ne yaptın da böyle sesleniyor? Yani çilekeşlerin babası mısın? Yoksa varoşların mı? Yoksa köyden kente gelenlerin mi? Böyle bir izleyici, dinleyici kitlesi var mı yani?
Ben aslında milletimizin ağabeyisi, babası, evladı, kardeşiyim. Beni gönül dostlarım nasıl kabul ederlerse ben öyleyim. Bunu baştan itibaren böyle düşündüm.
Evet. Peki. Şimdi Orhan abiyle biz yazın da beraberdik. Biz Orhan abiyle değil mi? Yazın da beraberdik.
Evet, Royal Resort'ta.
Biz Orhan abiyle yıllardır aslında ayrılmıyoruz. Her yaz tatiline beraber çıkıyoruz.
Ama güzel oluyor, onlar yaz tatili güzel oluyor.
Sörf yapıyoruz. Çok güzeldi yaz tatili. Halen de güzel. En azından bir yemek yeme olanağı bulmuştuk yaz tatilinde. Ben orada da sormuştum. Fakat Orhan abi röportajlarında da olduğu gibi orada da yine kabul etmedi. Ama bize ne yazık ki herhalde bize lanse edilen bu. Arabesk müzik seninle mi başladı Orhan abi? Yani bununla da arabesk mi ya da yaptığın müziğin adı?
Bu ismin adı arabesk değil. Bu ismi ben koymadım. Benim yaptığım Türk müziğinde serbest çalışmalar olarak geçmedi diyorum. Çünkü ben buna ihtiyaç duydum. Daha doğrusu benim ihtiyaç duymam değil. Türk müziğinin buna ihtiyacı vardı. Ve müziğimizin içerisinde büyük hazineler var.
Evet.
Duyarsınız ya, bu doğrudur. Halk müziğinde de sanat müziğinde de.
Müziğinin çıkışı buradan mı abi? Yaptığımız.
Temel olarak halk müziği, sanat müziği, oryantal diye adlandırılan Orta Doğu kültürlerinin de birikimi var bunun içerisinde. Adriyatik'ten Çin'e kadar uzanan bu mesafede ve Akdeniz lezzeti. Bu birçok ülke tarafından kullanılan bir lezzettir.
Evet.
Bizim göbek havalarımız var ya, oyun havalarımız. İşte onlar bizim oryantalimizdir. Bunları halk müziğine veya sanat müziğine de sığdıramıyoruz. Ama bu bizim kültürümüzün içerisinde.
Evet.
Yani benim mesnedim halk müziği, sanat müziği, oryantal ve batıdır. Batı normlarını kullanırken aslında evrensel diye adlandırılan bütün teknikleri bünyemize kullanmak üzere böyle bir bakışımız var.
Abi bu teknikleri aldın, batı normlarını aldın. Zaten şeyi dinliyorsun, hip hop da dinliyorsun. Başka Kurt Cobain de dinliyorsun değil mi?
Evet, hip hop.
Böyle bir sürü şey var.
Evet. Kurt Cobain, Beatles zaten yaş demeyeyim de 60'larda 68 kuşağı diye bir kuşak var.
Evet, Beatles,
Varsa böyle bir kuşak, ben de o kuşağın içerisinde yer alan araştırmacı.
Alacakaranlık kuşağı diyoruz ona biz. Evet.
Evet.
Yalan da değil, doğrudur. Ama araştırma yıllarıdır 68, 60'lık kuşaklar dünyadaki patlamaları oluşturan kuşaklardır. Yani yeni fikirler, araştırmalar muazzam.
80'li kuşaklarda bu patlamaları söndüren kuşaklar olarak biliniyor bildiğiniz gibi.
Ama öyle de olsa
Mesaj verdim arkadaşlar. Mesaj arada bir tane. Evet.
ben her nesilde mutlaka ilginçlikler oluşturan veyahut da daha ileriye götürecek hamleler yapan gençlerin geleceğine inanıyorum. Ve aranızda kim bilir ne fikirler vardır. Onlar belki ortaya çıkmamıştır da çıkacaktır diye bekliyorum. Her konuda. Ve mutlaka vardır diye inanıyorum.
Evet. Peki aramızda şimdi böyle biliniyor. Orhancı var mı? Evet. Böyle görüyorsun.
Sağ olun, var olun.
Peki aramızda Ferdici var mı? Onlar biraz
Yok, yok, her yiğidin bir yoğurt yiyişi var.
böyle ayrıldı değil mi abi? Orhancılarla Ferdiciler diye böyle bir şey ayrıldı. Yani var Orhancılar, Ferdiciler, Müslümcüler. Şimdi son çıktı Atilla Taşçılar diye. Onlar da var ama onlar da işte arada sırada evet.
Bunu şöyle söylemek lazım.
Yani kafa vücuttan bağımsız olarak hareket eden arkadaşlar Atilla Taşçı olarak şey yapıyor. Evet.
Her yol
Tamam abi anlat tamam. Ben seni dinliyorum. Bunları boş ver. Ben seni dinliyorum. Ben devamlı senin yanındayım. Tatil olur, sörf yaparız. Efendim kızağa bineriz, sen beni suya itersin, yüzme bilmem boğulurum, kurtarmazsın. Kötülük yaparsın, ben olsun. At denize Beyazıt'ı, Haluk bilmezse Halit mutlaka bir gün gelir çıkartır denizden. Teşekkür ederim. Evet.
Orhan Baba ile olunca merak etme. Baba her zaman yanında, abi baba sana en büyük destektir.
Sağ olasın.
Onun için tabii ki.
Sağ ol.
Şimdi ben şöyle söylüyorum. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var derler ya, bizim atadan kalma bir sözdür. Sevilen ve emek veren maşallah iri değerler benim de fena değildir.
Elde kaldı ama şey yapamadım. Sağ ol. Akşamları fırında çalışıyorum abi. <laughs> Kürek olarak. Evet.
Yani güzel, iri iri olunca iri iyi sarar, mertliği ifade eder derler.
Mertliğin şey, benimki değil ama işte öyle şey yapalım.
Yok maşallah çok güzel.
Sağ olasın abi.
Vurdu mu da devirebilir ayrıca.
Yok öyle. Buyurun. Devam edelim abi. Buyurun. Devam edelim. Buyurun.
Emek veren herkese saygı duymak lazım. Ben saygı duyarım. Saygılı, sevgi, saygı, hoşgörüyü anlatarak emek verenlere daha da saygı duyarım. Çünkü bu dünya paylaşılmak için hepimizindir. Bunu bilene saygı duyarım. Ve kendi sınırının nerelerde olduğunu bilip de başkasının sınırını geçmeyene büyük saygı duyarım. Yani saygı duyulacak bir dolu şeylerimiz var da bunları arada bir hatırlatmak da gerekebilir. Ben bestelerimde bunları anlatmaya, hatırlatmaya çalıştım baştan beri.
Evet. Ama evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi Orhan abinin böyle bir güzelliği var. Şimdi ben onu çok iyi biliyorum. Siz de çok yakından biliyorsunuz mutlaka. Şimdi müziğiniz bir pop müzik değil veya başka bir şey değil. Yani dinleyen kesim var, dinlemeyen kesim var. Yani arabesk demiyorum ama çay benim abi. Çay benim. Çay benim. Abi su da benim, onu da mümkünse bilmiyorum. Ben, siz susamazsınız. Orhan Baba susamaz, yemez, içmez diye. Şey yaptık ya, bütün karizmayı yıkacaksın Orhan abi. Suyu içersen.
Rica ederim. Şimdi paylaşmaktan bahsettik de bir an şüpheye düştüm. Suyu bana neyse ama yok, bana müsaade etti.
Abi, içelim abi.
Teşekkür ederim.
Hapı koydunuz değil mi? En son Asena'ya koyacaktık, size denk geldi abi. Hap, yani canınız sağ olsun artık.
Ben hapı yutacaktım.
Evet, hapı yuttunuz. Şimdi Orhan abinin şöyle bir olayı var. Ben açık konuşuyorum. Müsaade eder misiniz çocuklar? Benim bildiğim budur. Ben yıllardan beri ailemden de aldığım terbiye budur abi benim. Yandaki komşulardan da ben yine bir dönem terbiye, aynı terbiyeyi almışım. Sonra şey yaptık. Soruyu unuttum. Soruyu unuttum hatırlarsam. Yok abi şöyle.
Hatırlarım.
Yani müziğiniz dinlense de dinlenmese de Orhan abi böyle bir sevilen, her kesim tarafından sanatçı diye bilinen ve saygı duyulan, beyefendiden saygı duyulan bir insan. Ve 30 sene boyunca insanlara sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü anlattınız. Ama 25 sene boyunca da yasaklı kaldınız. Yani insanlara sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü, doğruyu anlattığınız için mi yasaklandınız?
Herhalde ondan yasaklanmadım da daha doğrusu şöyle oldu. Gençler bilmeyebilirler. Bir zamanlar
Dinleyin.
TRT'miz tek yayın organıydı.
Size anlat.
<laughs> TRT'miz tek yayın organıydı ve TRT'mizde resmi kuralların içinde olan herkese yayın hakkı vardı. Ben araştırmacı olduğum için resmi kuralların dışına çıkabiliyordum. Ama ben müziğin temel prensiplerine son derece saygılı çalışıyordum. Bu kuralların dışına çıktığım zaman TRT'nin kurallarına uymadığım için bir zamanlar, o ölçülere uymadığım için TRT'de çıkamıyordum ve 25 sene çıkmadım. Ama beni çıkarmak istedikleri zaman halkımız, sevenler çok büyük çoğunluktaydı, istiyor diye 7 senede bir çıkarırlardı. Çıktığım zamanlar da genelde yılbaşları, önemli günler olurdu.
Yılbaşları değil mi? Yılbaşlarını. Yılbaşlarında hatırlıyorum ben.
Bugünlerde çıkarım.
Çıktığınızı hatırlıyorum.
Ben de bu kuralların, bu resmi kuralların bir gün daha yumuşatılması, araştırmalara saygı duyulması gerektiğini söylüyordum. Neticede aradan yıllar geçti ve 90'lı yıllarda özel televizyonlar devreye girdi ve şu anda TRT ve çevresinde bu kurallar değişmeye başladı.
Evet.
Daha anlayışlı olmaya başladı. Yani 25 sene TRT'de doğru dürüst çıkamadığımı söylemek istiyorum.
Peki bu 25 sene harcandığınız gibi bir his var mı? İşte harcadılar beni dediğiniz oldu mu?
Hayır, kesinlikle.
Yani şimdi mesela her kaset çıkartan ben bile mesela yani şey yapıyorum. Kasetim çıktı yeni, Beyaz Türküler adı.
Ayrıca iyi tirajı var, satıyorum da belirteyim.
Yo, Allah'a çok şükür.
Halkımız seviyor. Çok güzel bir kaset.
Allah'a çok şükür. Allah'a çok şükür.
Şey yapalım, vuralım. Mesela biz bile çıkabiliyoruz. Çıkabiliyoruz diye ben program yapıyorum hatta yani. <laughs> Her hafta bana saat bile ayırdılar kaset çıkarttığım için.
Şekilde göründüğüm.
Siz mesela şimdi her önüne gelen çıkıyor. Benim 25 senem ne olacak? Bu 25 senenin hesabını sordunuz mu abi?
Yok şimdi şöyle ki biz hatasız kul olmaz, hatamla sev beni demişiz zamanında.
Evet.
Ve yanlışlar olabilir diyoruz ama bunların düzelmesini bekliyoruz, sabırla bekliyoruz ve bunlar düzeldiği zaman mutlu oluyoruz. Şimdi bu yanlışlar düzelmeye başladı. Onun için biz sakin ve sabırlıyız. Neticede düzeldi ve bundan sonra daha iyi olacak diyoruz.
Orhan Baba değil de bence Pollyanna denmesi lazımmış. Ha, evet. Evet şimdi. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.